Dremeller için freze aparatı yapacağız. Birçok arkadaşımız bazı çalışmalarında, bilhassa hat çalışmalarında zeminin düz olmasını isterler. Düz bir zemine kavuşmak isterler. Bunun için de freze aparatına ihtiyacımız var. Burada bir örnek gösteriyorum. Gördüğünüz gibi her yeri dümdüz yapmaktadır. Eşit seviyede derinliğe inmemizi sağlıyor. Peki bu freze aparatını ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bu freze aparatlarını bulmak bazen çok zor, bazen de çok pahalı. Hepimizin evinde yapacağımız alet şu. Freze aparatı dediğimiz şey şu. Bunu nasıl yapıyoruz? Hepimizin evinde muhakkak oltayla ilgili bir tane, iki tane oltası bulunur. Amatörce almıştır, bir kenara koymuştur. Bizim için şu parça çok önemli. Bu parçayı yerinden çıkartıyoruz. Çıkarttık. Artık oltayla olan işimiz bitti. İlla oltamızı mı bozmak zorundayız? Hayır. Bu parça balık malzemeleri, av malzemeleri satılan her yerde 5 lira, 10 lira gibi küçük rakamlara satılmaktadır. Bunun üstündeki şu siyah bölümü de çevirerek, genelde hepsi çevirmelidir. Bunu da çıkartıyoruz. Bakın, dümdüz oldu. Şimdi bizim yapacağımız ilk iş nedir? 13 milimetre çapında bir tane matkap ucumuz olacak. Bende uzun bir matkap ucu vardı. Ben onun için bunu da kullanıyorum. İlk önce şu ortaya gelecek şekilde zaten kendi kendini ortalar. Tam ortadan gelecek şekilde deliyoruz bakın.
Derler ya, lazım olduğunda alet çalışmaz diye. Nihayet bizde de çalışmadı. Bu şekilde deliyoruz. Bunu daha sonra göstereceğim. Sonra freze ucumuzu değiştiriyoruz. Bir tane uç takıyoruz, matkap ucumuzu takıyoruz. Genelde 3 milimetre. Tam bu, şimdi şöyle baktığımız zaman bir kısmı, ön kısmı çok geniş, arka kısmını dar yaptım. Bunun özelliği şu. Ön kısımdan çok geniş bir alanı görüyorum. Arka taraftan da ışık geliyor. Çalıştığım mekanı çok rahat görüyorum. Fakat şu alanı mümkün olduğunca biraz fazla bırakıyorum. Neden bu fazla bırakıyorum? Bir parmak, bir baş parmak kalınlığı gibi sağlamlığını koruyoruz. Yani yıllarca bunu kullanabilmemiz için. Matkabımızla çeşitli yerlerinden deliyoruz. Yarıyı geçmemeye çalışıyoruz.